Böyle şık bir tulum buldum. Topshop'ta, eskiden Topshop'ta böyle modeller vardı. Çıt çıt kapamalı tulumlar, denim tulumlar. Fiyatı 1200 TL düşmüş arkadaşlar. Güzel bence, havalı duruyor. Ama biraz kalın kalın yani. İçine hiçbir şey giymeden giyersiniz ancak terlemezsiniz diyebilirim. Onun bir de böyle haki yeşili varmış. Buna 1000 TL diyor. Herhalde bu daha az sattığı için bunda indirim yapmış olabilirler. Ya da belki öbürü de indirimdedir. Etiketini değiştirmemişlerdir. Bu 1000'di, öbürü 1200'dü. Daha göstereyim bakın. 1200. Evet, şöyle kaza desenli bordo bir model var ceket. Hızlı geçtim biraz. 900 TL'ye düşmüş 1800'den. Düğmelere de bakın böyle vintage top top düğmeler yapmışlar. Güzel bir modelmiş. <laughs> Bunlara blazer ceket deniyor. Blazer ceket altında takımı olmayan tek giyilen ceket anlamında. Kot pantolonların ya da siyah düz bir kumaş pantolonun üzerine giyebilirsiniz. Bakın 900 diyor. Kadife ama yumuşacık, çok güzel. Kapaklı cepli, tek düğmeli. Çok şık bir model, 900 TL. Bu da yine blazer bir ceket. Altında pantolon olsaydı takım olarak satıldığı için blazer demeyecektik. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şöyle bir model var bakın. Ekose ve kaz ayağını bir arada kullanmışlar. Şık. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Fiyatını da göstereceğim şimdi size. Gösteremedi. <laughs> Yazmıyormuş. Şu kısa olan cekete bakalım. Bu 560 TL diyor bakın. Böyle kısa bir ekose 560 TL. Yine blazer. Bunlar yünlü pantolonlarla falan güzel oluyor arkadaşlar. Bakayım şurada 450 TL diyor. Biraz önce baktığımıza benziyor aslında. Herhalde o da aşağı yukarı 450 TL. Güzelmiş bu da. Aa, 450 iyi bir fiyat çünkü Mango'da fiyatları biliyorsunuz. Çok açık açık fiyatlar var. Bazı ürünlerde 900 TL diyor. 450 bir şey bulunca yani <laughs> ucuz gibi geliyor insana. Bakın bu belden şöyle ince ipleri var. Bağlıyorsunuz. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Robe de chambre gibi 900. Ya da ev hırkası gibi. Puf puf puf. Çok güzel yapmışlar. İçinde elyaf var herhalde buralarda. Biraz dolgu yapmışlar. Pufidik. Sevdim. Bakın böyle Chanel tarzı. Teyzelerin seveceği tarzda ya da camdaki kız dizisinde falan var ya. Simli simli. Güzelmiş. Şuraya asayım bir fiyatına bakacağım. Fiyatı böyle 1400 TL düşmüş 2000 TL'den. Şu taşlı incili düğmeler çok moda oldu. Hırkalarda falan da çok kullanıyorlar ama çok fazla değil mi baksanıza.
Ben olsam ceplerine düğme kullanmazdım bunu. Çünkü bakın hem 4 tane düğme ceplerinde var. Hem burada manşetleri kürklü hem de burada var. Çok fazla olmuş bana. Gözümü yordu. Benim. Bana değil benim. <laughs> Şuna bakalım. Aa, bu güzelmiş. Değişik bir model bulduk. Uzun süredir görmedim mi değişik bir şey. 900 TL diyor bakın. Zincir detayı yapmışlar. Kalın bir zincir detayı. İlginçmiş. Kumaşı da böyle. Crop ceketlerden bu. Bel hizası yüksek bel hizasına bitiyor. Beğendim. Burada %40 indirim var diyor bakın. O yüzden fiyatlar bir tık daha iyi sanki. Şuna bakalım. Bu da değişikmiş bakın. Bunu da teyzeler beğenir. <laughs> Şıngır şıngır boncuklu. İlginç bir modelmiş. Kumaşı da tweed bakın buna. Tweed diyoruz. Bunun fiyatını görmedim. Başka bir tanesine bakalım hemen. Size fiyatlı söyleyeyim. Fiyat söylemedim olmasın. 900 TL diyor. 1600'den düşmüş. Şuna bakalım. 800 TL düşmüş 1400'den. Yine crop ceketlerden. Bu yine camdaki kızdan örnek vereceğim. O giyiyordu ya böyle şık şık ceketler. Onlara benziyor. Düğmeleri de bakın tam böyle vintage. Sevdim bunu. Bunları yüksek bel kotlar, kot diyorum. Yüksek bel pantolonlarla giyerseniz yünlü çok şık durur. Çünkü yüksek bel hizasında bitiyor. Eteklerle de güzel olur yüksek bel eteklerle. Bu sezon zaten yüksek bel bir şey bulmak çok kolay. Böyle zincir detaylı bir şey var. Bu da 900 TL'ye düşmüş bakın. Böyle pis dikiş bırakmışlar. Chanel tarzı ama crop kısa. Evet, bunu da geçtik. Bunu da askısını döndürmüşler takarken. Şöyle klasik bir blazer ceket var. Antrasit renginde. Fiyatı da 1000 TL. Bunu değişik bir kesim yapmışlar. Şunu inceleyelim azıcık. Bakın kesimi şöyle geliyor. Değişik bir model. Beğendim. Ben böyle şeyleri severim. Klasik bir ceket almaktansa bunu almayı tercih ederim. 1000 TL. 1000 TL'ye almam tabii de. <laughs> Biliyorsunuz ben ucuzcuyum biraz. Ucuz modellere bakıyorum. Ucuzsa güzel bir şey bulmaya bakıyorum daha doğrusu. 800 TL'ye böyle kırmızı kazayağı desenli, kolu böyle düğmeli. Tek düğme yapmışlar. İlginçmiş. Bence burada en az 2, 3, 4 düğme olmalıydı. 800 dedik. Kapaklı cepli kazayağı desenli. Güzelmiş bu. Siyah mesela mat dokulu böyle bir pantolonla çok şık durur. Bunu da yerine asalım.
Evet, bakalım şöyle oduncu gömleklere benzeyen ceket gibi daha kalın 600 TL'ye bir model var. Kemik düğme. Şöyle bir model var. 700 TL bu. Bunun ekosesi çok güzel. Böyle 70'lerin eski tarzını hatırlatıyor. Bunu kaban gibi de giyebilirsiniz. Bayağı uzun çünkü boyu. Kumaşı da kalın kalın zaten. Üşümezsiniz. Şöyle bir deri ceket var. Buna bakalım. 1000 TL diyor. Suni deri galiba. Gerçek deri mi yoksa bakayım. Çin'de üretilmiş. Deri etiketi göremedim üzerinde ama. Gerçek deri olsaydı büyük ihtimalle çok daha fazla olurdu. Fiyatı 4000 falan olurdu. 1000 TL dediğine göre suni deri büyük ihtimalle. Çok güzelmiş. Beğendim. Kolları da böyle bakın. Fermuarları. Bayağı şık. Şuna bakalım simli. Ha, bu biraz önceki. Bunun burada ne işi var acaba? <laughs> Malzeme müdürü olsam kızardım. Şöyle bakayım. Siyah kadife. Bu en başta baktığımıza benziyor. Güzel bir kadife ceket vardı ya. Fiyatı da 900 TL'ye düşmüş 1400'den. Şuna bakalım. Ay düşecek. Kesin satılacak. Ağzı burnu kaymış zaten. Alın beni diyor. Evet, leopar desenli böyle kaygan bir kumaş var. Satenimsi, polyester, saten gibi 800 TL'ye düşmüş. Burada ne yazıyor etiketinde? Türkiye'de üretilmiş bu. Güzel yani, fena değil bence. Siyah kumaş pantolon üzerine çok şık olur. İş kadınları gelsin alsın. Bakın yine böyle daha maskülen erkek ceketleri gibi çizgili bir model var. Bunlar da biraz oversize gibi geniş geniş. Şuraya asıp bakalım daha rahat olur. Fiyatı da 1000 TL'ye düşmüş 1400'de. Bakın bayağı bildiğiniz erkek ceketlerine benziyor. Kapaklı cepli. Tam erkek kumaşı. Erkek ceketi havası var. Maskülen diyoruz öyle olunca. 1000 TL. Bunu da yerine asabilirsek. <laughs> Geçmiyor. Şuna bakmış mıydık biraz önce? Bakayım şunu da göstereyim size. Atlamayalım. Sonra ay şunu göstermedim olmasın. 560 TL bakın kemik düğmeli. İnce ekose hem de kazağı gibi hafif böyle. Yo diye bakayım. Yo, ekose desenli yapmışlar sadece. Güzelmiş ama şık. Kahve tonlarında şu içindeki gibi kahverengi pantolonla ya da siyah pantolonla çok şık olur. Minik bir ceket. Şöyle gençlerin beğeneceği bir puf mont var. Yani anorak mont. Göremedik fiyatını. Kolları böyle lastikli. Şuna bakalım. Fiyatı görmek için. Bunda da yazmıyor. Bu iade mi gelmiş acaba? Bakayım göreceğim, inat ettim. <laughs> 800 TL'ye düşmüş 1200 TL'den arkadaşlar. Bakın kapüşonu da böyle lastikliymiş. Şöyle göstereyim. Bakın böyle.
800 TL'ydi. Şuna bakalım. Şunu alayım da çok zor. Burası sıkışık, bir sürü asmışlar hepsini. Evet. 1000 TL'ye düşmüş. 1400'den güzelmiş valla. Timsah derisi gibi suni. Şöyle bir kemer detayı var bel bölümünde. Kolları fermuarlı. Şık duruyor. Apoletli omuzları çıt çıtlı. Bayağı şık. Ne kadardı bu? 1000 TL. 1000 TL eder bence bu. Güzel yani. Yani şuna bakalım. Bir tane taşlı tuşlu kot ceket buldum. 900 TL bakın. Bunun üzerine bir şey asmışlar. Çekiyor aşağı doğru. Evet, şöyle alayım. Bakın. 900 TL. Taşları çok güzel parlıyor. Bu tek kalmış mı acaba? Arkası da güzelmiş. Tarz duruyor. Hipsterlar bunu beğendi. Ya varmış galiba. Şurada yok, o taşlı değil. 900 demiştik değil mi? Başka göremedim vallahi şu anda. Ha, şurada varmış. 3 tane daha var şurada. Evet, şöyle bir model bakayım. 300 TL'ye düşmüş. Bu iyi fiyat ya. 600'den 300'e düşmüş. Bu kısa bir model böyle. Kısa bel hizasında bitiyor. Böyle bir şey var. Bu da 300 TL'ye düşmüş. 300 TL Mango için güzel bir fiyat bence kot ceket olarak. Uygun fiyatlı bunu. Ah, düştü, kesin satılacak. Ben öyle diyorum hep esnafa <laughs> düşünce. Ay, şöyle bir model var. Bu da 300 TL bakın. Buz mavisi gibi. Bu da güzelmiş. Beğendim. Fiyatını da beğendim. Kendisini beğendim. Böyle açık pembe bir tonu var. Bu da güzelmiş. Şuna bakalım. Bu ne kadarmış? Aa, elim tutmuyor. <laughs> Yorgunluktan artık. Evet, bu da 350 TL'ymiş. Bu da güzel bence fiyatı. Şuna bakalım. Buna da 500 TL diyor. Bakın değişik bir kesim var şöyle. 500 TL. Şunlara bakalım. Şöyle biraz hızlı bakalım bu tarafa. 249 TL'ye böyle fırfırlı şifon gibi, ipek gibi bluzlardan var. Buna mesela 250 TL diyor. Yazın kotların üzerine güzel olabilir baharda. Böyle bir şeyler var gömlek. Ne kadarmış? 300 TL diyor böyle yeşil. Değişik bir yeşil. Böyle trikolar var mesela. Düğmeli. Bu ne kadarmış? Bakayım. 250 TL.
Beyaz gömlek arayan varsa bakın böyle geniş kesim 400 TL diyor. Güzelmiş bu, kalın kalın. Şu anda giyilebilecek türden bir şey. Bu da 300 TL diyor. Bunlar kot pantolonlarla, yüksek bellerle, İspanyol paçalarla güzel oluyor arkadaşlar. Burada böyle pijama üstü gibi bir ara modaydı ya, şöyle üstler. Kotlarla giyiyorlardı. 400 TL'ye düşmüş. Bayağı bildiğiniz pijama üstüne benziyor bunlar. Kendi saten pijamanızı da değerlendirebilirsiniz evde. <laughs> Böyle teyze bluzları var. Şu ne kadarmış bakayım. Buna da 300 TL diyor. İpekli gibi, ipek şifon gibi bunlar. Şuna bakalım, bu tatlı bir parçaymış. Güzel bir kumaşı var. Bakın arada simli iplikleri var. Bakayım, bu da 400 TL'ye düşmüş. 560'tan. Burada böyle bir fiyat var arkadaşlar. Bakın şurada da kadife bir şeyler var. Şuna bakayım. Bu da daha yumuşak. Bakın biraz önce kadife ceketler bakmıştık ya siyah. Onların daha yumuşağı, böyle taşlı tuşlu düğmelisi. 350. Yani hırkamsı biraz daha böyle salaş seviyorsanız tatlıymış. 350 TL. İyi bence böyle bir şey için fiyatı. Şuna bakalım. Bana da 300 TL diyor. Böyle puanlı transparan bir bluz. Bu da kumaş pantolonlarla güzel olur. Bunun altına krem rengi kumaş pantolon giyersiniz mesela, şık durur. Sivri burun botlarla falan. Şuna bakalım. Flare diyor. Yani flare İspanyol paça demek. Dize kadar dar geliyor. Sonra bollaşıyor. 400 TL. Bakın böyle. Güzelmiş bu. Kumaşı çok güzel, yumuşacık. Benim üzerimdeki pantolona benziyor mesela. Benimki de İspanyol. Şu anda giydiğim kot pantolon, denim pantolon. Buna da 650 diyor bakın. İncecik böyle tire tire bir pantolon. Bu ne transparan. <laughs> Bunun içine şort tipi iç çamaşırlarından giymeniz lazım. Bayağı bildiğiniz transparan bir moda. Ha, varmış zaten içinde şort. Ne kadardı bu? Bir daha bakalım. 650 TL. Şu yeşil neymiş bir de ona bakalım. Değişikmiş. Bundan tek kalmış galiba bu. 500 TL diyor. Jakarlı dokuma, monokrom. Böyle kendi renginde desenli olduğu zaman monokrom diyoruz. Ütü izli, geniş paça bakın. Paçaları böyle. Fiyatı da 500'dü. Evet, şurada bir yerde kapatayım arkadaşlar. Nerede kapatsak? Şurada kapatayım, tekrar açalım. Evet, bu 229 bluz yazan yerden açtım arkadaşlar. Böyle ceket içine giymelik, taşlı tuşlu, pantolon etek üzerine giymelik modeller var. Şimdi fiyatına bir tane bakalım. Ne kadarmış? 500 TL'den 250'ye düşmüş. Böyle örme bir şey var bu arada. 500'den 300'e düşmüş. Sırtı bağcıklı ipli.
Güllü modellerden var. Allı güllü. <laughs> Bunun fiyatı ne kadarmış bakayım. Bunun elbisesini görmüştük biraz önce hatırlarsanız. 440'tan 250'ye düşmüş. Böyle bir model boyundan bağlı ince askılı. Şuna da bakalım. Bu çok tatlıymış kumaşı. Aynı renk ceketle falan çok güzel olabilir. Fiyatı da 200 TL'ye düşmüş 380'den. Bakın şu, bunun ceketini mi görmüştük biraz önce? Onun içine giymelik bir ince ipli bluz. Fiyatı da 200 TL'ye düşmüş 380'den. Böyle bir parça var. Bu daha büyük yaşa hitap ediyor bence. Şunun fiyatına da bakalım. Bu da 500 TL, yok 450 TL'ye düşmüş 560'tan. Böyle bir file var bakın. Taşlı tuşlu. Şunun fiyatı da 660 TL. Bir de böyle bir yelek var. Biraz önce ceketine baktığımızın yeleği 1000 TL'den 800 TL'ye düşmüş. Böyle bir yelek var bakın. Gabardin kumaş. 400 TL'ye düşmüş 690'dan. Bu da yine maskülen bir tarz. Bunları sırf iç çamaşırın üzerine giyip altına da yüksek bel pantolon giyiyorlar aynı kumaştan. Güzel duruyor. Şurada kemerler var. Birazcık kemer bakalım. Sonra da erkek reyonuna bakacağım. Erkeklere de haksızlık olmasın diye. 149 TL'ye düşmüş 300'den. Böyle bir kemer bakın. Böyle bir kemer var. Geniş tokalardan siyah. Fiyatı da 190 düşmüş 380'den. Böyle kocaman tokalı bir kemer var bakın. Bunlar oksitlenmiş altın rengi diyorlar sanırım buna. Biraz böyle eskitme gibi vintage havası verilmiş. 500 TL'den 250 TL'ye düşmüş. Böyle bir şey var. Bu da güzelmiş. Buna da bakalım fiyatına. 320'den 150 TL'ye düşmüş. Aa, bu benim şeyden aldığıma benziyor 10 liraya. <laughs> Beşiktaş Cumartesi Pazarı'ndan aldığım kemere benziyor biraz. Fiyatı 380'den 190'a düşmüş. Ama tabii farkı şöyle detayın olması ki zaten tasarım yapan da bu detayı, şerit detayı, 3 şeritli olması. Ama tokası falan çok benziyor gerçekten yani. 10 TL nerede? Bu neydi? 190 TL nerede? Şöyle bir kemer var. Yine eskitme havasında. Bu da kovboy tarzı. 150 TL'ye düşmüş 300 TL'den. Biraz önce baktığımızda siyah varmış bakın. Siyahında da fiyat 190 yine. Böyle düğüm detaylı bir kemer var. Tokası da böyle. Hop, geldik ucuna. 150 TL. Aynısının siyahı da var. Bakın böyle.
Bu da yine 150 TL. Şöyle bir elbise varmış 900 TL'ye. Beğenmediniz. Jakarlı dokuma. Monokrom bir elbise. Arkasında böyle bir fermuar var. Gizli fermuar. 900 TL vermek isteyen varsa buyursun gelsin. Burada da pantolonlar var. Şimdi de triko pantolonlar varmış. Bakın kalın kalın. Bayağı güzelmiş. Bu ne kadar, buna da bakalım. Sonra da erkeklerin yanına bakacağım. 400 TL düşmüş. 770 TL'de. Böyle pantolonlar var bakın. Kumaş pantolonlar var. Baharlık pantolonlar var. Bu daha baharlık bir model mesela. Şöyle saten gibi parlak olanlardan var. Şunun da fiyatına bakayım en son. Bu zaten asamamışlar buraya. Şöyle 400 TL'ye düşmüş bu da. Şimdi arkadaşlar bakın üst kata kadın çocuk diyor, oraya gitmeyeceğim bugün. Erkek olana gidiyorum. Birazdan aşağıda açarım. Şurada kapatayım. Görüşmek üzere.